Bence yakışmış. Nazlı abartı olan şeyleri seviyor zaten göstermeyi. Bu yüzden Nazlı Sultan seviyor, evet.
Nazlı Sultan mı abartı seviyor? Abartıyı seviyor.
Abartıyı seviyor. Ayakkabılarından, çantasından belli.
Ha.
Şeyi bence seviyor, zengin ve gösterişi.
Hı.
Gösterişli olan şeyi seviyor tabii.
Yine de bir rüküşlüğü yok.
Peki. Devam edelim.
İstese de rüküş olamaz zaten.
Sıradanlığı var ama yani çok sıradan geldi bana. Ya üzerindekilerin ekonomik değeri ne kadar yüksek olursa olsun ben beğenmedim.
Peki.
Star parça seçtiği için kurtarmış.
Niye ya? O kürk bence her zaman insanı şey gösteriyor, yani bir havalı gösteriyor.
Değil mi?
Ben ona inanıyorum.
Havalı gösteri bir durum var. Peki bir sonrakine bakalım.
Yani hip hopçı gibi biraz.
Hangi yarışmacımız gelecek?
Zaten öyle de giyiniyor.
Kim o?
Nazlı'da kaldık.
Nazlı'da kaldı.
Özlem var.
Ben Özden'i fragmanlarda gördüğümde şey dedim. Ne kadar güzel saçları var. Meğersem jüri el atmış. Orada bir hayal kırıklığı. Yani kesinlikle o eski saçıyla hiçbir şekilde tarzıydı ama saçına jüri eli deyince muazzam oldu. Nokta net diyorum.
Ya hep siyah giyiyor. Hadi yine bugün, evet bugün güzel.
Ya bu kıyafeti güzel ama ben bunu beğendim.
Taşıması da bak aynı sen böyle bir şey böyle taşımıştın, hatırlıyor musun?
Ama şimdi o açık saçla taşıması da yine de.
Bir elbiseni.
Ayşegül'ün bana dansöz dediği o <laughs> maskeli balo
Bence çok güzel olmuş.
Şimdi oralara gelmeye de benzettim.
konsepti.
Tutuşu da bir sanki andırdı.
Ama göğüs kulpu bence çok aşağıda olduğu için güzel göstermemiş. Üst proporsiyonu birazcık yanlış görünmüş.
Saça makyaja gelelim Ayşenur.
Saç ve makyaj konusunda yorum yapmıyorum çünkü yüzünü tanımıyor. Yüzünü tanımadığı için saç modelini ve makyajını yanlış yapıyor.
Saçları çok güzeldi, o yüzden çok beğendim. Ama o da yapılmış.
Ben şey yani siyah olarak genellikle hep siyah giydiği için beğenmiyorum ama mesela bugün bir hani çorap işte bir değişik bir tarzda ayakkabı, elbisenin ön kısmı hani bunlar biraz daha değişik geldi ama işte bir saçlarının daha farklı bir şey olmasını
Bir değişiklik var evet bugün.
Saçının topuzu noktayı koydu.
beklerdim.
Her şey saçtı, bitti yani, bilmiyorum. Diğer türlü ben hiç beğenmemiştim.
Bence bir şey söyleyeyim, tek parça kolaylığına Özden herkesten daha çok kaçıyor.
Çok.
Ama orada bir Özlem Özden yok.
Ama şimdi onun ekibi var orada, onu koruduğu için oklar direkt başkasına yöneliyor.
Evet, kimse söylemiyor.
Tabii.
Peki bunu biraz açalım.
Destekler sağlı sollu.
Yani biraz açalım şöyle ki şimdi Nihal mesela Özden'e ne kadar sen tek parça giyiyorsun diye üstünde duracak ya da Nazlı. Hani dursalar bile bunun belli şey olacak yani.
Dur, ben Gülay'a sormak istiyorum.
Durmak için.
Gülay, sana deri giyiyorsun diyorlardı. Bu konuda fikrin ne?
Evet, deri giyiyorum, seviyorum ama sürekli değişik bir şey yapmaya çalışıyorum sonuçta. Bu arada bir şey açıklamak istiyorum. Dün ben yayında konuştuğum için bazı kızlar rahatsız olmuş.
Bazı kızlar deme. Şimdi isim ver.
İsim vereceğim. Nazlı Sultan, Nihal. Arkamdan konuşmuşlar. Panike kapılmış Nazlı bildiğim kadarıyla ve Özden.
Şimdi onlar üçlü grup. Nazlı, Nihal, Özden. Evet.
Evet, Özden'in konuştuğunu bilmiyorum. Şimdi yalan söylemeyeyim. Fakat Nihal'le Nazlı Sultan konuştuğunu biliyorum. Bir arkadaşım geldi bana ve sonra akşamüstü de telefonla aradı. Ben gerçekten şok oldum dedi. Kızlar dedi senin hakkında çok kötü konuşuyorlar.
Eğer ki geri dönecek olursan o zaman senin hakkında bazı açıklar verecekmiş. Dedim benim gizlim saklım yok, hayırdır ne var diye. Dedi Nihal'le Nazlı demişler sponsorum bana araba almış. Ki benim ehliyetim bile yok.
Kimmiş o?
Yani araba alsa bile nasıl kullanayım?
Niye bizimle servisle geliyorsun o zaman, değil mi ama?
Niye başkasının
Aynen.
Araban var, niye servisle geliyorsun?
evinde kalıyorsun madem bolluk içindesin?
Üstelik ben küçük bir dövme yaptırdım.
Bak sen.
Sponsorun ismini yaptırdım. Ben çılgın bir...
Ama senin çok...
Sponsorun ismini dövme yaptırdın.
Evet, çok küçük bir şey.
Ama Gülay'cığım senin her yerinde dövme
Ben...
İsmi değil, logosu.
var. Senin için dövme yaptırmak çok radikal bir şey değil.
Hayır, kesinlikle ben çok çılgın bir kızım bu konuda. Vücudumun her bir tarafında bir dövme var. Ve ilk defa hayatımda birinin bir beklentisi olmadan bana elini uzattı. Ben de başka türlü teşekkür edemediğim için ve gerçekten o şirketten gurur duyduğum için küçük bir dövme yaptırdım. Nazlı arkamdan söylemiş, acaba kaç para verdiler bu kıza? Sürekli bir şeyler geliyor. Bu arada kendisinin sponsorumla bir duygusal bağı olduğu için tabii ki kıskançlıktan da bunu söyleyebilir. Çünkü ben
Bir saniye şimdi.
evet.
Bir teker teker anlayalım.
<laughs>
Sen burada konuştuktan sonra tepki olarak Nazlı Sultan, Nihal ve Özden bunlar aynı sponsordan yararlanıyorlar.
Aynen.
Ve de sen konuştuktan sonra sana tepki olarak ne oldu? Sponsorla ilişkin bitti diye sana haber gel. Artık seninle çalışmayacağız dendi.
Evet. Ama bu
Arkasından senin bir arkadaşın ki biliyorum buradaydı, Viyana'dan gelen bir arkadaşın. Yok hayır, Viyana'dan gelen bir arkadaşın, ismini vermeyeceğim.
arkadaşım da değil, tanışıyoruz ama onunla bir görüşmem falan yok kesinlikle.
Tanışıyorsun. Buradaydı ve sen ondan kuliste onların aralarında konuşmalarından seninle ilgili yaptıkları konuşmaları duyduğunu ve sana ilettiğini söylüyorsun. Ve burada da
Ama bu haberi aslında başka birisi söyledi. İsim vermek istemiyorum.
tamam.
O yüzden o kızdan bir haber gelmedi.
En nihayetinde özünde eğer olur da geri dönersen seni göndermek için çeşitli planlar yaptıklarını söyledi.
Aynen planlar kuruluyormuş.
Evet.
Benim hakkımda işte sponsor bana araba almış, bana para vermiş dövme yaptırdım diye. Hiçbir aslısı yok. Kesinlikle öyle bir şey yok. Ki bana haftalık atıyorum 2000 TL veriyorsa diğer kızlara da aynı rakamda veriyor. Nazlı Sultan 2 hafta içerisinde 40.000 TL'lik 5 tane ayakkabı yükledi, markalı ayakkabı.
Tamam peki. Peki detaya girme tamam.
3 tane büyük, tamam.
Yani merak eden Instagram hesabına girsin baksın.
Hani
Biz burada deşifre etmek istemiyoruz.
maalesef eğer tamam bir insan birini sevebilir, aşk yaşayabilir. Bunda kötü bir şey değil, gayet doğal bir şey. Fakat o zaman bunu dile getirsin. İnsanlar şu an affedersiniz bu kızlarla ne bağı var, eskort kız mı diye kötü yorumlar geldi.
Ne diyorsun? Yok artık canım. Hayır şimdi Gülay.
Ben bunu artık kaldıramıyorum.
Zan altında bırakmayalım şimdi kimseyi, tamam mı? Burada belki O şirketin çalışma sistemi bu şekilde. Çünkü dünya starlarıyla da çalışıyorlar. Gayet ciddi bir organizasyon.
Kesinlikle.
Ki sen bu kadar dikkat eden bir karakter olarak herhalde böyle bu anlamda bir şey olmadığını bilerek kabul etmişsindir bunu.
Tabii ki.
Dolayısıyla şirketi hiçbir şekilde zan altına bırakmayalım. Ama burada önemli olan eğer bir duygusal bağ olduğunu söylüyorsun.
Asla.
Bir saniye, duygusal bağ olduğunu söylüyorsun.
Ama herkes...
Bu duygusal bağ çerçevesinde senin sponsorluğunun elinden alınması bizim konumuz. Onun nasıl olduğunu anlatman gerekir.
Evet. Nazlı onunla duygusal bir yaşadığı var olduğu için Nazlı onun telefonundan bir mesaj gönderdi. O mesajı benim sponsor yollamadı. Çünkü kurulduğu cümleler ona ait değil. Ben bunu anladım.
Sen bunu teyit ettin mi?
Evet.
Yani şirket sahibini aradın ve öğrendin.
Aynen.
Benimle
Kendisiyle konuşmadım. Başka biriyle konuştum.
neden benimle çalışmıyorsunuz artık dedin.
Sponsorun hiçbir haberi yok bundan.
Bundan haberi yok.
Hatta telefonda Nazlı gitmiş, beni blok etmiş, engellemiş, beni aramasın diye, ben onu aramayayım diye. Kendisiyle bu akşam bir görüşmem var.
Hı hı.
Maalesef onun hiçbir şeyden bir haberi yok. Onunla çalışmaya devam edeceğim inşallah. İzin verirse onunla gurur duyuyorum. Fakat Nazlı'nın böyle bir şey yaptığını anlayamıyorum. Çünkü neden beni o sponsora götürdü? Soruşturdum kendime, düşündüm neden böyle bir şey yaptı diye. Ben biliyorum. Aman Nazlı'yı koruyalım. Özden, Nihal, ben. Nazlı'ya kimse bir kötü yorum yapmasın. O bunu fayda olduğunu düşündüğü için böyle bir şey yaptı.
Yani belki de Nurella'nın ilk yaptığı tespit
Kesinlikle doğru.
doğru.
Kesinlikle.
Yani biz tabii ki bunu çözmeye çalışıyoruz. Olaylar oldukça farkına varmaya çalışıyoruz vesaire vesaire. Şu anda herhalde ekran başında Nazlı havale geçiriyor olabilir şu anda. Çünkü çok etkileniyor bu tip şeylerden ve hemen bir reaksiyon gösteriyor.
Biz de etkileniyoruz. Bunun bir açıklamasını yapsaydı bugün bunlar yaşanmazdı.
Evet.
Ve benim arkamdan konuşup da işte kıza bu iftiraya atılım, araba almış, para vermiş. Böyle bir şey yok ortada. Bunu benim hakkımda söyleyemez, kusura bakmasın. O cesaret varsa gelsin göz göze konuşalım. Yani sonuçta ben bir duygusal bağım yok sponsorumla asla. Kendisi öyle bir şey yaşadığı için bana dediğim gibi
Belki kadınsal da bir şeye girmiş olabilir. Ya rahatsız olmuş olabilir.
arkamdan konuşmayacak o zaman.
Efendim?
Arkamdan konuşmayacak.
Yani net olarak konuştuğu <coughs> seni rahatsız eden nedir arkandan?
Gülay eğer ki dönecekse o zaman biz plan yapalım, biz onu gönderelim, yalanlar uyduralım ki araba almış bilmem ne.
Ha, o başka, o yarış kısmı.
Öyle bir durum kesinlikle yok. Dediğim gibi benim ehliyetim bile yok. Arabayı nasıl kullanacağım?
Ya bir şekilde bir karalama kampanyasına girelim Gülay'la ilgili dediler.
Aynen, aynen.
Bu arada tekrar ediyorum, çalıştığınız şirket ciddi bir kurum.
Dünya starlarıyla organizasyonlar, konserler ve gerçekten pek çok önemli futbolcunun menajerliğini de yapan bir şirket.
Aynen. Çok profesyonel bir şirket.
Dolayısıyla hiçbir şekilde bu şirketi zan altında bırakmak istemeyiz. Burada sadece yaşanan duygusal bağlar ve belki de yarışmanın rekabetinden kaynaklanan bir kadınsal çekişme var sanki orada, değil mi?
Evet, güzel kadın güzel kadını hiçbir zaman şey yapamaz, çekemez. Ben öyle düşündüm. Sen çok güzel bir kadınsın, o da güzel bir kadın. Muhtemelen güzel kadın güzel kadını çekemiyor.
O zaman beni o sponsora götürmeyecekti.
Bir de ortada para da hani markalı ayakkabılar vesaire geç. Ortada çok önemli bir etiket var. Dünyanın yani Türkiye'nin en tarz kadını, en stil kadını, o çok önemli bana göre ve onlar için de hani paradan ziyade. Ama şöyle bir gerçek var. Bizim jürilerimiz de hep söylerdi. Tamam insanlar tarz olur, stil olur ama karakterli ve güzel duruşlu olmak çok önemli. Bu zavallım, bu cancağızım çok bayağı bir çekti Ayşegül. Bazen öyle...
Ayşegül, sesin soluğun kesildi.
Ben
Evet.
Şok olduk
duyduklarıma şok oldum.
Şok değil mi?
yani.
Evet.
Ya şöyle bir şey, bunların hepsi nereden
Ben de öyle.
Sen söylemiştin galiba Nazlı <coughs> Sultan'la ilgili.
kaynaklanıyor? Ben ne dedim size? Nazlı Sultan'dan bir şey çıkacak dedim. Şimdi herkes bir organize edip içten şey var onda yani. Ben şimdi bunu kelimelerim benim lügatım bu benim düşüncem, içten pazarlıklı diye düşünüyorum. İşte bu da samimiyet senin hatan yine. Mesela samimi olmuş.
Peki. Şimdi bu <coughs> Gülay.
Bir anne olduğu için saygı duydum ona ve sustum.
Her anneyle samimi mi olacaksın Allah?
Gülay.